Tamam hocam. Çekimler.
Bugün Kızılay'ın başlatmış olduğu kan kampanyasına emniyet teşkilatı olaraktan var gücümüzle destek vermek için buradayız. Katılımımız da çok yoğun. Gelen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Burada verilecek her kan bir hastanın hayatını kurtaracaktır. Bu da buradaki olay bütün gençlerimize, diğer kişilere örnek olmasını istiyorum. Herkes kan bağışında bulunsun. Ve bu kan bağışı verilmesi halinde toplumsal bilincin de artmasını, dayanışmanın artmasını ve kanı verdikten sonra kanın tekrar yenilendiğini, sağlık açısından da çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Buradaki gelen bütün teşkilattaki arkadaşlarımız çok yoğun bir ilgi gösterdiler. Bu ilgilerinden, teveccühlerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum.
Beyefendi, müsaade edebilir miyim?